Benim söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Başımız sağ olsun. Polat Bey en son dakikaya kadar yanındaydı zaten.
En son filmde biliyorsunuz beraber çalışmıştık Kolpaçino'da. Yani uzun zamandan beri zaten bizim abimizdir kendisi. Belli bir dönemden beri zaten tedavi görüyordu. Kanseri atlattı, sonra tekrar oldu vesaire. Ama işte günün sonunda hepimizin malum, hepimiz bu ölümü yaşayacağız. Allah hayırlı ölüm versin diyorum. Çok iyi bir insandı. Biz de her zaman abilik yapmıştır. Bizim için önemli bir karakterdir. Yattığı yer cennet olsun diyorum.
Son nefesine kadar da hep setteydi en son.
Sinema, sinema, sinema.
Evet.
Son nefesine kadar.
Cep telefonu biraz daha
Kolpaçino filminde tedavi görmesine rağmen, kanser tedavisi görmesine rağmen tedaviyi görüyor.
Arkadaşlar.
Hastaneye gidip çıkıp tekrar filme sete geliyordu.
Çeviriyoruz. Aşağı ineyim lan sen. Abi içeridesin.
Setten çıkıp hastaneye gidiyordu. O filmi çekmeden hep zaten söylediği tek bir şey vardı. Ben bu filmi çekmeden ölmeyeceğim. Ben bu filmi mutlaka çekeceğim. Hep her seferinde onu söyledi ve her seferinde de ısrarla tedavi görmesine rağmen, acı çekmesine rağmen yine geldi o filmde oynadı. Son dakika kadar her zaman mücadelesini verdi yani.
Başımız sağ olsun. Tekrardan
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
teşekkürler.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Bu saatten sonra daha
Hem Türk sinemasına bildiğiniz gibi Türkiye
Ben de düzgün konuş abi.
büyük hizmetler vermiş. Çok değerli bir abimiz.
Hastanede ziyaret ettim kendisini. Fakat yakalandığı hastalıktan kurtulamadı.
Yani açtın mı abi?
Kendisini özleyeceğiz. Yüklenen tavrıyla ve Galatasaray'ın duruşuyla her zaman bizim abimizdi.
Şu telefon biraz geri çeker misin? Abi telefon.
Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun. Değerli ailesine sabır diliyorum. Söyleyecek fazla bir şey yok.
Peki başkanım.
Yani Aydemir abiyi kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu zaman içinde daha iyi anlayacağız.
Hatırasını nasıl yaşatacağız efendim hep birlikte?
Valla şimdi çok taze, bu akşam taziyesi var.
Özellikle camia olarak.
Hem Galatasaraylılar olarak hem Türk sineması olarak bundan sonraki dönemde kişilere ışık tutması için Galatasaray Spor Kulübü olarak da elimizden geleni yapacağız. Unutmayacağız yani kendisini ve unutmayacağız.
Peki efendim. Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Başkanım.
Erdinç abi orada isterseniz konuşalım.
Çıkmış. Hazırsak başlayabiliriz.
Evet, hazırız.
Bir oluyor. Başınız sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Efendim şeyi alsak. Şöyle tek bir seferde yapalım. Buyurun. Hepimizin başı sağ olsun. Bütün sinema severlerin başı sağ olsun. Çok önemli bir değerimizdi.
Kaldır mikrofonu.
Oyuncu olarak biliniyor ama kendisinin senaryoları ve rejisi de var. Önemli bir yönetmen. Çok değerli bir insan. Sinemanın her döneminde var. Türk sinemasının iyi gününde de var, kötü gününde de var, krizlerinde de var. Yani son nefesine kadar çok önemli filmler yaptı. Biliyorsunuz son dönemde milyon gişeyi geçen çok az film var.
Evet.
Onlardan bir tanesi de biliyorsunuz Kolpaçino. Orada da vardı Aydemir abi. Ne diyelim? Bir bir kaybediyoruz. Hepsinin mekanı cennet olsun. Hepimizin başı sağ olsun.
Son nefesine kadar da aslında hep setlerdeydi. Hep enerjikti. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, çok üretken bir insandı. Tüm hayatı boyunca birçok film üretti biliyorsunuz. Hep çalışmak istiyordu. Son nefesine kadar çalıştı. Evet, haklısınız.
Peki çok teşekkürler. Başınız sağ olsun tekrar.
Sağ olun.
Başımız şey.
Sağ olun.
Özcan, Özcan, Özcan.
Niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım.